Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün elimde olan tüm şeyler, star hediyelerini açacağım. Hemen başlayalım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bilmeyenler için Brawl Stars oynuyorum. Bu çıktı. Kötü başlangıç. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Aha. 5 tane bundan açacağız. Tıkla tıkla. Tıkla. Güzel bir şey çıksın ya. Tamam, idealdir. Ne çıktı? Hızlı tıkladığım için biraz kasıyor. Şimdi 100 star hediyesi açacağız. Sabaha kadar tıklayacağız şimdi böyle. 2, 3, 4. O destansı. Karakter çıkmadı. O gizemli. Karakter mi? Yok ya. Karakter çıksa güzel olurdu. Gizemli çıktı. Keşke başka bir şeydi. Oo, Tara. Tara ben. Oo, Tara'nın yeni kostüm Stara. Stara değerli mi bilmiyorum ya. Değerliyse yorumlara yazabilir misiniz? Aa, gizemli yine. Karakter, karakter. Hayır. Arkadaşlar şimdi bu da açılsın, size bir görev vereceğim. Ben bu kutuyu açana kadar like atıp abone olabilir misiniz? Süreniz 1, 2, 3 başladı. Like atıp abone olduysan yorumlara yaz. Süper. Arkadaşlar fark ediyor musunuz? Hep Ender veya Süper Ender çıkıyor.
Ha, destansı çıktı. Allah'ım karakter ver. Karakter istiyorum Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Hayır karakter ne olursun karakter yok ya. Edgar'ın şeyi çıktı. Arkadaşlar bir de size söyleyeyim, benim 27 tane karakterim vardı. Acaba bu kutular biten kadar kaç karakterim kalacak? Şu anda acaba kaç tane açmışımdır? Onu çok merak ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar abonelerimiz hiç artmıyor bir de. Abone olmanızı çok isterim. Destansı çıkıyor. Gizemlinin bir üstü var mıydı acaba ya? Bilmiyorum. Gizemlinin bir üstü var mıydı onu unuttum. Hadi açıl açıl. Hepsini aç. Destansı ya. Destansıdan başka bir şey çıkamıyor mu Allah aşkına? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ya çık. Öf, artık umudumu kestim. Güzel hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Ay efsanevi. Allah'ım karakter. Ya Pem'e de sevinilmez ki şimdi. Gizemli'nin bir üstü varmış, efsaneviymiş. Ya Pem zaten bende vardı ki kostümü çıktı. Ya bir karakter çıksın ya arkadaşlar, yeter. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya sığmayacak. Hepinizi çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay.